Kişinin aynesidir, işi lafa bakılmaz demişler. İşimize bakalım. Cenab-ı Hak bizi ne ile meşgul ediyor? Ataullah İskenderani öyle buyuruyor. Eğer Allah'ın yanındaki kadrini, kıymetini anlamak istiyorsan, sana Cenab-ı Hak ne kadar değer vermiş bunu anlamak istiyorsan, bak ki seni ne ile meşgul ediyor. Meşguliyetine bak, haline bak. Allah seni ne ile iştigal ettiriyor? Onun razı olacağı bir işle seni ona yaklaştıracak bir vesileyle mi meşgulsün? Yoksa nefsinle mi baş başasın? Çünkü Cenab-ı Hak ayette buyuruyor. Onlar Allah'ı unuttular. Allah da onlara kendisini unutturdu. Senin halin, amelin, fiilin Allah'ı unutturacak bir amelse, bir fiilse, bir halse Allah sana kendini unutturuyor. Bu sefer sen o işe öyle bir dalıyorsun ki bütün içini dışını, ruhunu sırrını o iş meşgul ediyor. Kuşatıyor seni. İşte o kuşanmışlığın içinde sen namazı unutabiliyorsun, geçirebiliyorsun, kaçırabiliyorsun. Haram sana cazip gelebiliyor, harama bulaşabiliyorsun. Fuzuli işler sana bir heves veriyor, bir tat veriyor. Fuzuli işlere meyledebiliyorsun. Çünkü seni nefis yavaş yavaş işgal etmiş. Morfin gibi uyuşturuyor seni. Sen nuraniyet ile zulmaniyet arasındaki farkı hissedemiyorsun. Halbuki bütün eşya ve hadisenin dili var, konuşuyor. Biz bunu işitemiyoruz. Siz eşyanın ve hadisenin tesbihini, tevhidini fark edemiyorsunuz buyuruyor Cenab-ı Hak. Bilemiyorsunuz, anlayamıyorsunuz. Halbuki onlar konuşuyor. Canlı onlar. Hadiseler canlı. Eşyanın canı var. Abes bir şey yok kainatta. Ama biz bunu işitemiyoruz. Niye uyuşmuşuz? Eğer biz sürekli hakkani, Rabbani bir boyutta yaşasak, onun için Cenab-ı Hak bize buyuruyor ki, Rabbanilerden olun. Rabbani bir aleme dalın. Rabbani bir atmosferde bulunun ki işitebilesiniz. Hakkı işitebilelim. Önemli olan bu. Hikmeti algılayabilelim. Ama meşguliyetlerimiz bizi bunlardan uzaklaştırdıkça biz eşyanın şöhretini, eşyanın şehvetini, eşyanın fani lezzetlerini işitiyoruz ve bunlara gaş yoluyoruz. Bunlara dalıyoruz. O zaman ne huzur kalıyor ne başka bir şey.